Sami kültürü İskandinav topraklarında önemli bir yere sahiptir. O yüzden de Finlandiya, İsveç ve Norveç'te özellikle Sami kültürüyle ilgili materyallere rastlamak mümkündür. Çünkü Finlandiya, İsveç ve Norveç'in kuzey kısımlarında yaşayan bu yerli halk bu İskandinav topluluklarıyla sürekli etkileşim halinde olmuşlardır. Dolayısıyla pek çok açıdan kültürel olarak birbirlerini etkilemişlerdir. O yüzden Norveç Halk Müzesi'nde de Sami kültürüne geniş bir yer verildiğini görmekteyiz. Çünkü İskandinavlarla ilişkilerine baktıklarımızda bazı zamanlar savaşmışlar, bazı zamanlar Hristiyanlara karşı beraber savaşmışlar. Bunun yanında kayakta çok iyi oldukları için kızakçılıkta, demir işçiliğinde ya da işte boynuzla ilgili materyallerin yapımında çok iyi oldukları için bunlarla ilgili alım satıma dayalı ticari ilişkileri gelişmiş. Ama sadece ticari olarak Samilerle bir ilişki içerisinde değiller. Bunun yanında kız alıp vermeye kadar aslında bir kültürel etkileşimin olduğunu görüyoruz. Hatta çok yüksek mertebeden de kız alıp vermişler birbirlerine. Dolayısıyla kültürel olarak da birbirlerini etkilemişler. Zaten özellikle ren geyiği yetiştiriciliğinde çobanların çoğunluğunun Samileri, Samilerden olduğunu görüyoruz. Bunun yanında belirli kıyafetlerin alımı, yine belirli materyallerin alımı ile ilgili ticari ilişkilerinin de çok yoğun bir biçimde olduğunu görüyoruz. Bu yüzden de İsveç'te de, Norveç'te de, Finlandiya'da da Sami kültürüne ait pek çok hem materyal var, malzeme var. Hem de buna yönelik olarak da müzelerinde de bu kültüre ait ögelere yer verilmektedir.
Samiler binlerce yıldır Kuzey İskandinavya'da yaşayan göçebe halkların torunlarıdır. Kuzey Kutup Dairesi içerisinde kalan bölgelerden İsveç'in ve Finlandiya'nın Lapland bölgelerinde, Norveç'in Finnmark idari bölgesinde ve Rusya'nın Kola Yarımadası'nda yaşarlar. Samilerin çok eski tarihlerde Asya'dan Kuzey Avrupa'ya geldikleri düşünülmektedir. Avrupa'daki en eski yerli etnik halktır. Toplam seksen yüz bin arası nüfusa sahip olan bu halk, kendilerine Lapon, Lapyalı denmesini kesinlikle istemiyorlar. Çünkü Lap kelimesi İskandinav dillerinde yama anlamına geliyor ve Samiler rengarenk giysileri dolayısıyla kendilerine verilen bu ad ile alay edildiğini düşünüyorlar. Eski kuzey dilindeki Finnar, Sami ifade eder. Finnmark ise Samilerin ormanı ya da sınır bölgesi demektir. Ne var ki Samiler hakkında söylenen her şey başkalarının ağzından çıkmadır. Viking çağında İskandinav Yarımadası'nın büyük bölümünü Samiler yurt edinmişti. Uralca konuşulan bölgede benzer nüfusların bulunması, toplum ve kültür, kozmoloji ve din, konut tipleri ve yerleşim örüntülerinde birçok ortak unsur bulunduğunu gözler önüne serer. Sami toprakları geleneksel olarak mülki, ekonomik ve toplumsal bir birim olan Sida, Ruten Side bölgelerine ayrılmıştı. Toplum toplumsal ve ekonomik tabakalardan oluşuyordu. Değişen, dinamik bir toplumdu. Orta İskandinavya ve Kuzey Norveç sahilleri, Sami ve Kuzey halklarının birbiriyle temas kurduğu önemli bölgelerdi. Eski kuzey kaynakları, Samilerin Norveç toplumunun doğal bir parçası olduğunu, iki halkın bir simbiyoz içinde yaşadığını gösterir. Yazılı kaynaklara ve mezar buluntularına göre bazı Sami halkları İzlanda'ya göç etmiştir. Sami halklarının genetik donanımı Avrupa'nın diğer halklarından farklıdır. bin dokuz yüz ellilerde Sami nüfusunun kökenini araştırmak amacıyla ilk genetik belirteç çalışmaları yapılmıştır. Takip eden on yıllar boyunca kan grupları, enzim polimorfizmleri ve serum proteinleri gibi çok sayıda genetik belirteç araştırılmıştır. Bazı araştırmacılar onları Paleo-Sibirya halkları arasına dahil eder. Diğerleri ise Alpin olduklarını ve Orta Avrupa'dan geldiklerini savunur. Farklı bir görüş de Samilerin Orta Asya ve Volga-Ural bölgesi yoluyla kolonize edildikten sonra bölgeye göç eden insanlar oldukları fikrini ortaya koymuştur. Özetle genetik çalışmalar Sami nüfusunun heterojen bir kökene sahip olduğunu ve İskandinav coğrafyasına göç olaylarının sonucu geldiğini göstermektedir.
On ayrı Sami dili tespit edilmiş olsa da karşılıklı olarak anlaşılmaz üç Sami dili bazen tek bir dilin lehçeleri olarak kabul edilir. Sami halkı arasında konuşulan yaklaşık on dil arasında en yaygın olanı yirmi altı bin civarında konuşmacının bulunduğu Kuzey Sami dilidir. Ural ailesinin Fin-Ugor koluna aittirler. Neredeyse tüm Samiler artık iki dillidir ve birçoğu artık kendi ana dillerini bile konuşmamaktadır. İskandinav ülkeleri dönemsel olarak Samileri asimile etmeye çalışmış ve Sami dillerinin okullarda ve kamusal yaşamda kullanımı uzun süre yasaklanmıştır. Asimile edilmeye başlanan halk, dilsel engellerin yanı sıra dinsel engellere de maruz bırakılmış, kendi animist geçmişlerini bırakarak Hristiyanlığı seçmeye zorlanmıştır. Bu sebeple günümüzde tamamen Hristiyanlaşmış Samiler de vardır. Ancak yirminci yüzyılın ikinci yarısında Sami azınlığının sorunlarına dikkat çekilmiş, okullarda Sami dilinin kullanılması ve ren geyiği otlaklarının korunması yoluyla geleneksel toplum ve kültürlerini sürdürme çabalarında daha iddialı hale gelmişlerdir. Her ülkede Sami siyasi ve kültürel toplulukları vardır ve birkaç Sami gazetesi ve radyo programı bulunmaktadır. Tarihlerinde zaman zaman şiddetli istibdat dönemleri yaşayan bu halk, kültürlerini ve kimliklerini korumak için büyük bir mücadele vermiş ve bugün bile bu mücadeleyi sürdürmektedirler. Her yıl Şubat ayının altısı Sami Günü olarak kutlanır ve bu özel günde Samiler, kültürlerinin önemli bir parçası olan renkli kıyafetleri ve şarkılarıyla seslerini coşkuyla dünyaya duyurmaya çalışıyorlar.
İskandinav kültürünün yazılı kaynaklarına baktığımızda kayakla ilgili ve kızakla ilgili Samiler için çok olumlu şeyler söylendiğini görürüz. Onların kuş gibi uçtuklarını söylerler. Hatta bir yerden bir yere aileleriyle dahi gittiklerinde neredeyse uçarcasına çok hızlı bir şekilde yol alabildiklerinden bahsedilir. Ve yine bu kızak yapımında da çok usta oldukları bu yazılı kaynaklarda belirtilmektedir.
Sami halkı, doğa etrafında dönen zengin bir kültürel mirasa sahiptir. Sami kültüründe müzik, sanat ve hikaye anlatımı önemli bir yere sahiptir. Samilerin kültüründe joik, gatti, duodji kelimeleri önem taşıyor. Joik bir insan, hayvan ya da yere adanmış günlük yaşamın bir parçası olarak uygulanmakta olan geleneksel şarkılardır. Sami kültüründe önemli bir yere sahip bu şarkılar, Avrupa'da hala canlı tutulan en eski kültürel ögelerden biridir. En bilinen Sami müzikleri, İngiliz edebiyatında da rastlanan yoiklerdir. Yoiklerde taklit önemli bir yer tutar. Sözleri özellikle de ruhani konularla ilgilenir.
Sami kültüründe geleneksel kıyafetler çok renklidir. Bu yüzden de böyle dikkat çekicidir. Burada da Sami kültürüne ait o hem renkli hem çeşitli materyalleri görmek mümkün. Onların geleneksel yaşam içerisinde yer alan kıyafetleri de burada sergilendiğini görüyoruz. Her yaş grubundan ve cinsiyetten e, kıyafetin bu müze içerisinde çeşitli olarak yer verildiğini de görmekteyiz.
Getti ise kutlamalarda giyilen geleneksel Sami kıyafetlerine verilen isimdir. Geleneksel Sami kostümü, kontrast renkli bantlar, örgüler, işlemeler ve genellikle yüksek bir yaka ile süslenmiş, baskın bir renk ile karakterize edilir. Geleneksel getti en yaygın olarak kırmızı, mavi, yeşil, beyaz, orta kahverengi, tabaklanmış deri veya rengeyi kökü varyasyonlarına sahiptir. Geleneksel Sami kıyafetleri geçmişte rengeyi derisiyle yapılırken günümüzde daha yaygın olarak yün, pamuk ve ipekten yapılmaktadır. Gettiler topluluktan topluluğa farklılık gösterir. Örneğin Sápmi'nin güney kesimlerinde kullanılan gettiler, bölgenin kuzeyindekilerden daha uzundur. Getti'nin renkleri, desenleri ve takıları kişinin nereli olduğunu, bekar ya da evli olup olmadığını ve hatta bazen belirli bir aileye mensup olduğunu gösterir. Duodji, sanat anlamına gelen bir kelime olup, Samilerin çeşitli alanlarda korudukları el sanatları ifade etmesi açısından önemlidir. Samiler, kalay nakışı, inci işlemeciliği, ayakkabı bağı dokuma, ceket dikişi, ahşap oymacılığı ve bıçak yapımı gibi birçok zanaatı hala korumaktadır.
Sami kültüründe yine önemli olan ögelerden bir tanesi de tabii ki çadır. Hem soğuk iklimin getirmiş olduğu, hem biraz o ren geyiği yetiştiriciliğine bağlı olarak, hem de biraz göçebe yaşam sürmelerinden kaynaklı olarak çadır kültürü de önemli bir yer tutuyor. Burada kapalı alanda da çadır kültürüne ait unsurlara yer verildiğini görüyoruz. Bunun yanında dışarıda da yine Sami çadırları yer alıyor. Biz başka videolarımızda da yine bu Samilerle ilgili, onların çadırlarıyla ilgili görseller paylaşmıştık. Ama şimdi gelin bu müzenin içerisinde dışarıda yer alan çadıra da bir bakalım. Burası da dışarıda yer alan Sami kültürüyle ilgili olan alan. Yine onların dışarıda çadırlarının nasıl olduğunu gösteren, aynı zamanda çocukların oynaması için de belirli materyallerin bırakıldığı bir yer. Çünkü geleneksel çocuk oyunları da yine bu tür müzelerde özellikle sergileniyor. Ve o kültüre ait de böyle çeşitli oyunla ilgili, oyun kültürüyle ilgili materyallerin de burada sergilendiğini ve çocukların zaman zaman burada da oynandığını görmekteyiz. Tabii buradaki her ürün her zaman her şekilde gösterilmiyor. Çünkü zaman zaman belirli etkinlikler yapıyor ve bu e, el sanatlarına ve zanaatlara yönelik olarak bazen şov amaçlı olarak sadece bu müzeye gelinebiliyor ve o etkinlikler çerçevesinde burada gösteriler oluyor. Mesela buna yönelik olarak danslar falan da bunun içerisinde. Sami kültürüyle de ilgili, onların müzikleri, danslarıyla ilgili de burada çeşitli etkinliklerin yapıldığını biliyoruz. Bu tür tek delikli çadırlar özellikle ateş yakmak için kuruluyor ve içeride hem ısınmalarını sağlıyor. Özellikle soğuk olduğu, olduğu zamanlarda ve yemek pişirilmesi gerektiğinde bu tür çadırlarda ateş yakılıyor ve bu şekilde yukarıdan o dumanın da çıkmasını sağlanıyor ama aynı zamanda da soğuktan korunmalarını, barınmanın yanında da hem ocakta yemek pişirilmesi, su ısıtılması gibi şeylerin de bu tür çadır içlerinde yapıldığını da biliyoruz. Bunun yanında yine dışarıda göreceğimiz o kato tarzı evde ise e, genellikle onlar ambur olarak kullanılıyor. Bunu daha önce başka videolarımızda bahsetmiştik. O yüzden detaylı anlatmayacağım ama bu çadırın arkasındaki evde bir kato tarzı dediğimiz ev ve yine ambar olarak kullanılan bir ev.
Sami büyüsünde sembolik bir güç vardı. Kuzeyliler buna büyük saygı duyuyorlardı. Samiler şifacı, danışman ve büyü ustasıydı. Sami ve Kuzey halklarının bazı temel dinsel kavramları ortaktı. Büyülü silahlar ve giysilere duyulan inanç gibi. Kuzey halkları Samilerle ilişkilerini mitler ışığında açıklıyorlardı. Kuzeyliler Midgard'da, Samiler Utgard'da yaşıyordu. Tanrı Skadi bir Sami kadını gibi oklar ve yaylarla kayıyor ve avlanıyordu.
Geleneksel kıyafetlerde ve çadırlarda olduğu gibi tabii ki anlaşılacağı üzere Sami kültüründe dokumacılık da önemli bir yer tutuyor. Yine İskandinavlarla ilişkilerine bakıldığımızda bu yönde de bir ticari etkileşimin olduğunu da görmekteyiz. Burada da onların dokumacılığına yönelik olarak materyallerin sergilendiğini de görüyoruz.
Kuzeyli ve Sami elitleri karşılıklı eş alıp veriyordu. Samiler kuzey ekonomik sisteminde uzman olarak iş görüyorlardı. Ufak, tefek ve çevik, kayakta ve ok atmada usta tiplerdi. Avcı ve toplayıcıydılar. Sami bölgelerinde, kuzey bölgelerinde birbirine ait süslemeler yer alıyor. Başka bir soru da tipik Sami eşyalarının neden böyle saygın gerekçelerle kullanıldığı, sadece pratik gerekçelerle mi yoksa sembolik de mi kullanıldığı sorusudur. Sami kadınları kendilerine özgü yöntemler, aletler ve terminolojiyle hayvan postu hazırlamakta eski uzmanlardı. Bunun yanında boynuz işlemeciliği, demir işçiliği ve gemi yapımcısı olarak da eski uzmanlardandır. Samilerde geyik yetiştiriciliği en önemli geçim kaynağıdır. Geyik evrensel sembollerden biridir. Geyik sembolizmi, ebediliğin ve ölümsüzlüğün, ilk saflık halinin, rehberliğin, yol göstericiliğin ve dönüşümün sembolüdür. Samiler en eski zamanlardan beri rengeyi avlamış ve onları az sayıda yük ve yem hayvan olarak tutmuş olsalar da, büyük sürülerle tam ölçekli göçebelik sadece birkaç yüzyıl önce başlamıştır. Rengeyi çobanı Samiler, çadırlarda ya da çim kulübelerde yaşar ve sürüleriyle birlikte beş ya da altı ailelik birimler halinde göç eder, yol boyunca avlanarak ve balık tutarak beslenmelerini tamamlarlardı.
Son yüz yılda birçok Sami'nin diyeti bitkisel gıdalardan karbonhidrat alımının artması ve et proteininde azalma ile giderek daha batılılaşmıştır. Göçebelik neredeyse ortadan kalkmıştır. Geriye kalan çobanlar artık ren geyiklerine tek başlarına eşlik ederken aileleri kalıcı modern konutlarda ikamet etmektedir. Bir birimin ren geyikleri ortaklaşa güdülürken her bir hayvan bireysel olarak sahiplenilmektedir. Birçok Norveçli Sami kıyı balıkçısıdır ve diğer bölgedekiler geçimlerini çiftçilik, ormancılık, tatlı su balıkçılığı ve madencilikten ya da şehir ve kasabalardaki devlet, sanayi ve ticaret işlerinden sağlarlar. Samiler, İskandinav profesyonel, kültürel ve akademik dünyasına giderek daha fazla katılmaktadır. Türk kültürüyle de benzerlikleri dikkat çekicidir. Bazı alanlarda şaman özellikleriyle kullandıkları araç ve gereçler, göçebe geleneğinin ayrılmaz bir parçası olan çadır tipleri ve kullanımı ve el sanatlarındaki benzer işçilik özelliklerine bakıldığında iki kültürün de benzer birçok ortak noktası olduğunu söylemek mümkündür. Anadolu'da geyik kültü, Orta Asya'dan gelen önemli değerlerden biridir. Geyiği kutsallaştıran pek çok efsane, destan ve hikaye vardır. Kozmosun kökeni ve gelişimiyle özdeşleştirilir. Boynuzları kutsal yaşamın, yenilenmenin simgesidir. Yok olmuyor, düşüyor, yerine yenisi geliyor. Değişim ve dönüşüm devam ediyor. Asya tradisyonlarında ilahi seçilme olarak ve ağaç dallarını andıran boynuzlarıyla yaşam ağacının hayvani temsili olarak görülür. Mesajcı, güç hayvanı, hassasiyetin, sezginin, yumuşaklığın ve zarafetin sembolü. Hayvanlar aleminde hayat ağacına karşılık gelen geyik, kırılganlıkla gücün nasıl yan yana olabileceğini, çevikken nasıl dengede kalınabileceğini, dinlemeyi, duymayı, görülenin duyulanın ötesine ilgiyle merakla bakmayı, doğru zamanda durup, doğru zamanda harekete geçmeyi, ahenkle yaşamayı, kendimizden kendimize ustalıkla dönüşerek ahenkle yaşamayı öğretmek üzere bir rehber olarak karşımıza çıkıyor. Ateş, rengeyinden sonra Sami'nin sahip olduğu en iyi şeydir. Eski zamanlarda ateş, adak sunulan bir güçtü. Dışarı bırakılmamaya çalışırlardı. Çoğunlukla yaktıkları huş ve çam ağaçlarıyla o kadar kişisel bir bağ kurarlardı ki, odunların ocak taşlarına nasıl sıralanacağına kadar ciddi kurallar vardı. Ateşe müdahale ile ilgili kurallara uyulmazsa, talihsizliğin onları bulacağına inanırlardı. Sami için ateş, ışık ve sıcaktan daha fazlasıydı. O bir dost ve yoldaştı. Yakın olmak, güvende olmak demektir. Ev ateşin yandığı yerdir.
Dünyanın yerli halklarından biri olan Samiler, mevsimlere göre ren geyikleriyle birlikte hareket ettikleri göçebe topluluklarda avcı ve balıkçı olarak köy ve şehirlerin pek çok yerinde yaşamakta ve her türlü meslekte çalışmaktadırlar. Sami yaşam tarzı, toplumun geri kalanıyla birlikte gelişmiş olsa da kültürleri ve gelenekleri hala güçlü bir şekilde varlığını sürdürüyor.